Ardından
İBB'nin başına geçince işe alım süreçleri daha önceki dönemlerde nasıl işlemişse aynen öyle işlemiştir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne görevli olduğu şekliyle uzak durmak üzere bir kumpas planı yapılmıştır.
İmamoğlu, Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak iddiasıyla ilgili de konuştu.
Umarım ki böyle bir şey yaşanmaz. Büyük bir tepki olacaktır.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İBB'ye yönelik terör soruşturması raporuna ilişkin konuştu. İmamoğlu'nun iddia ettiğiniz kişileri belediyeye almadım, bana iftira atıyorsunuz demediğini söyledi ve aralarındaki arama polemiğine değindi. 40 arama kaydı olduğunu belirten Soylu, bu aramaların 20'sinde karşılıklı görüşme yaptık dedi.
Yavuz hırsız ev sahibi var. Birçok belediye başkanı benimle görüşür. Farklı partilerden de görüşür. Ama ilk önce ben görüşmedim dedi. Daha sonra birdi. Acaba iki mi dedi? Yani bir insanın kendisini yalan koduna sokması biraz oradan çıkmasını zorlaştırır. Maalesef İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yalan kodu içerisine girmiş. Ben İçişleri Bakanıyım. Benim siz dahil bütün görüşmelerimin arama tarihleri benim özel kalemimde vardır. Bir Büyükşehir Belediye Başkanı telefon açıp Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi beni sıkıştırıyor. Bana bunun için yardımcı olun. Beni onlara ezdirmeyin gibi cümleleri ihtiva eden bir değerlendirme de yapabilir. Yani reddedecekse Bugüne kadar 40 arama gerçekleştirilmiş. 20 tanesinde karşılıklı görüşme yapılmış. Peki niye yalan söyleme gereği duyuyorsunuz? Bugünkü basın toplantısında biz iflası görüyoruz. Bir, o adamları yoldan geçerken gördüm. Ben şunu itiraf ediyorum. Sizin bu iftira ettiğiniz kişileri ben belediyeye almadım kardeşim.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Siz bana iftira ediyorsunuz. Ama benim hakkım
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu siyasi kararlar çıkan kimseyi tutacağını söylüyor. Hukuku tanımıyor, hakim ve savcılara özgürlük veriyor. Hakim ve savcılara.
Engelli değil. Süreç işliyor ve işleyecek de hukuk içinde, hukukta, hukuk içinde. Ama süreç işlerken
Aynen. Bizim yarış tarihi 2007. İşte 10 yıl üstü geçiyor bizim. 1871 ticaret. Bayağı bayağı
Çok çok.
Yani siz de mi bırakıyorsunuz bundan?
Altı.
Buradan ben şey yapayım. Zeytin firması abi.
Bir şey var.
Karşısında 17 katı bina var. Şuradan görüyorsunuz. Elimleri çektiler. Bu binalar burada. Bu adam nişanlısı İstanbul'da
Değil mi? Değil mi?
Dengesiz olacak. Valla dengesiz.
Burası mı? Talep meselesi. Hoş geldin. Tabii. İşte buralar böyle görsel olarak ben bu insanın psikolojisini biliyorum. Buradan sonra biliyorum. Burası biliyorum. Yani bırakmam ben. Yani şimdi şu durumda arazi bazında. Benim bildiğim yapısı burası hiç bozmayacak evini.